Şehit Profesör Doktor İlhan Varank Sancaktepe Eğitim Araştırma Hastanesi Başhekimi Sayın Doçent Doktor Alparslan Tanoğlu, iç hastalıkları ve gastroenteroloji uzmanı kendisi. İç hastalık problemleri çekenler, ülser, reflü sıkıntısı olanlar bizleri arayıp sorularını hocamıza yöneltebilirler. Hocam kaldığımız yerden devam edelim. Reflüyü büyük ölçüde bitirmiştik. Büyük ölçüde demeyeyim, tamamen bitirmiştik. Bir üst segment olan ülser, reflünün bir üstü, ilk bölümde söylediklerinizden o şekilde anladım. Biraz da ülserden bahsedelim diyecektim ama yine tabii seyircilerimiz ilgisi alakası yoğun, bir telefonumuz var. Onu alalım, ondan sonra bu şekilde devam edelim. Cemal Küçük Bey Ordu'dan arıyor. Cemal Bey hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Buyurun Cemal Bey, hocam sizi dinliyor. Alo.
Hayırlı akşamlar hocam.
Hayırlı akşamlar Cemal Bey, sizi dinliyoruz, buyurun.
Önce hayırlı akşamlar dedim. Ben Ordu'dan arıyorum. İsmim Cemal Küçük.
Evet.
Hocam ben 10 sene önce rahatsızdım bu bağırsaklardan. Çok dışarı yani gezelemeye çıkıyorum. Bu arada en son iç hastalıklarından gastrolojiye gittik. Birkaç sefer kolonoskopi yaptırdım. Kolit dediler bağırsaklarda ama uzun süredir şu hapları kullanıyorum. İmran.
Hapların ismini lütfen Cemal Bey vermeyelim. RTÜK bu konuda bize sonra sitem ediyor.
Ha, vermiyorum değil mi? Tamam. Tamam hocam, tamam.
İsimlerini vermeyelim ama ilaç kullandığınızı söyleyebilirsiniz tabii.
Veya şöyle üzerindeki etken maddeleri söyleyebilirler.
Kullanıyorum hocam.
Yani ilacın piyasa ismi değil de mesela işte lansoprazol diyebilirsiniz. Ne bileyim işte başka bir etken maddesi söyleyebilirsiniz. Veya hani bir kısım bağırsak ilaçları verdiler muhtemelen. Onu öyle genel olarak söyleyebilirsiniz.
Evet.
Evet işte bugün de kontrola gittim. Tekrar bir kolonoskopi yapmayı düşünüyor ama şişiyor karnım yemek yediğim zaman. Bilmiyorum hocam, rahatsız oluyorum daha Türkçesi. Yaşım da 70.
Tamam. Daha önce kolonoskopi ne zaman oldunuz?
Uzun zaman oldu hocam. 2018'de olmuştum.
2018. Aslında 2018 uzun değil, onu söyleyeyim. Bir önceki kolonoskopinizde böyle sadece polip verdi dediniz.
Evet.
Polipler küçük müydü, büyük müydü hatırlıyor musunuz?
Ya işte ufacık yaralar hissettiler. Patolojiye de gönderdiler. Belki öyle sıkıntılı bir şey değil dediler. 3 çeşit hap kullanıyorum.
Ha iyi o zaman. Şimdi o zaman ben
Bir de Akdeniz hastalığı da var bende bu ateşleme.
tamam. Şimdi öncelikli olarak söyleyeyim. Mesela kolonoskopi için genel olarak söylüyorum. Size farklı bir şey söylemediler. Hani polip vardı ama hani diyorum bu çok aslında detaylı bir konu da genel kaideleri söyleyeceğim. Yani bir ya da iki tane diminutif polip deriz. Böyle küçük, yarım santimden küçük. Ondan sonra incelemesinde kötü bir şey olmayan polipler için sıkıntı yoktur. En az 3 yıl sonra ama hani hakikaten tamamen inflamatuar polip gibi problemsiz bir durumsa, hani bilmiyorum ben, keşke kolonoskopi görme imkanımız olsaydı.
Belki 5 yıl sonra. Onun için 2018 bence sizin için eski değil. Korkmayın. O zaman da kötü bir şey anladığım kadarıyla rastlanmamış incelemesinde o poliplerin. İçiniz rahat olsun. Hani bunlar da şimdi tekrar kolonoskopi yapmak bence gayet de isabetli olacak ama bence içiniz ferah olsun. Benim şahsi kanaatim kilo kaybı yoksa, kan değerlerinizde bozukluk yoksa, ne bileyim biz bunlara alarm semptomları deriz. Yani büyük abdestten kan gelmiyorsa o zaman hani böyle biz hemen telaş etmeyelim. Yani kolonoskopi yapılsın yapılmasın demiyorum ama sizin içiniz rahat olsun diye söylüyorum. Onun dışında ise şişkinlik apayrı bir şey. Yani bu mide ve bağırsakların sindirimi ve hareketiyle ilgili bir hadise. Onun için az önce bir hastamızla bağlandı. Yani biz işte irritable bağırsak diyoruz, işte huzursuz bağırsak diyoruz. Aslında hani bakıyorsunuz kötü bir şey görmüyorsunuz. Fonksiyonel bağırsak hastalığı gibi diye geçiyor. Yani fonksiyonlarla ilgili bir şey. Hani içeriden bakıyorsunuz çok şükür kötü bir şey yok. Ama dediğiniz gibi mide ve bağırsak sistemi hassas, şişkinlik olarak size geri geliyor. Onun için ilk basamakta isabetli olan kolonoskopi yapılması. Ama hani ben onu söylüyorum. İnşallah kötü bir şey çıkmayacaktır diye umut ediyorum ki lütfen de kolonoskopiyi hani göz ardı etmeyin, ötelemeyin, işleminizi yaptırın. Ama ondan sonra içeriden bakıp kötü bir şey olmadığını teyit ettikten sonra size bir kısım ilaçlar önereceklerdir. Onları kullanarak çok daha hayat kalitenizi arttırabilirsiniz. Burada önemli olan dediğim gibi kötü bir şey olmadığını teyit edilmesi. Ondan sonra bir kısım yaşam tarzı değişiklikleri, mesela bunlarda bir kısım yiyecekler sizi gaz yapıyor olabilir, şişkinlik yapıyor olabilir. Siz onları zaten tecrübe etmişsinizdir veya size önerilen bazı gıdalar vardır.
Doktorumuz söyledi bunu.
Bunlardan kaçınmak gerekir. Bir de size tavsiye edecekleri ilaçları kullanarak hayat kalitenizi çok daha rahat arttırabilirsiniz.
Evet. Sağ olun.
Cemal Bey geçmiş olsun. Hayırlı akşamlar dileyelim size.
Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol.
Sağ olun. Sizden de Allah razı olsun. Evet hocam. Bir de belki bahsettiniz de ben farkında olamadım. Çok dışarıya çıkıyorum demişti Cemal Bey.
Ya bunlar iç içedir. İşte mesela biz diyorum buradaki işin merkezinde kolonoskopinin özelliği nedir? Işıklı bir kamera sistemiyle direkt bağırsağın içinden görüyorsunuz. Yani buradaki bizim merkezde en korktuğumuz nedir?
Evet.
İstenmeyen hastalıklar, kanser gibi Allah korusun. Hani 3-3,5 yıl önce yapıldığı için hani ben inşallah hani biraz da bir moral desteği olsun diye dedim. Hemen böyle kötü şeyler getireyim ama bir defa kolonoskopi yapılacak. Ondan vazgeçmek yok. Arayan şeyimiz için söylüyorum. Hastamız için söylüyorum. İşte bu bağırsaklar hassas olunca şişkinlik olabiliyor. Sık dışkılama olabiliyor. Ama bizim hani diyorum buradaki şeyler kötü bir şey olmadığını görelim. Polip varsa temizleyelim, bir tümör kötü bir şey olmadığını görelim. Ondan sonra bundan sonrası dediğim gibi daha basit şeyler, yiyecek içeceklerin düzenlenmesi Ve bağırsakları rahatlatıcı bir iki ilaçla bu sıkıntılar çözülür diye bekleriz.
Evet, ama özellikle önemli olan şu anda ilk etapta kolonoskopi yapılması.
Tabii onu yapılması lazım. Hani ben biraz da o evham dağılsın diye onu diyorum. Yani 2018 mesela dese ki 10 yıl önce yapıldım. Ama hani 2018 aslında çok eski bir tarih değil. Ama mutlaka da ne zaman planlandıysa yapılması lazım.
4 yıl olmuş yani tabii.
Ondan sonra gerisi kötü bir şey çıkmadıktan sonra onun geri kalanı halletmek aslında çok da zor değil.
Evet, bir telefonumuz daha var hocam. Havva Hanım, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar hocam.
Buyurun Havva Hanım, sizi dinliyoruz.
Ya <clears throat> ben bir şey soracaktım hocama da. Ben 2017'de şey oldum, safra kesemi aldırdım.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ondan sonra yine de midem ağrıyor, mide koruyucu kullanıyorum o zamandan beri. Endoskopi de yaptırdım ben.
Evet.
Bir gün almasam hiç bir bardak su da içemiyorum. Yani şey yapamıyorum, yemek yemiyorum, bir şey yemiyorum. Bir de endoskopi yaptırdım. Her gün alırsam da ben doktora başvurdum işte, gittim doktora, mide kanserine döndü seni, bunu kullanma dediler bana. Ne yapmam lazım?
Mide koruyucu için mi dediler size?
Evet.
Tamam. Şu an asıl sıkıntı safra kesesi ameliyatı oldunuz. Midede sıkıntılar var.
<clears throat> Yine midem ağrıyor, evet.
Peki mesela az önce de bahsettik İbrahim Bey'le de konuşurken. Mesela mide koruyucunuzun dozunu azaltmak olabilir veya mide koruyucunuzu bir gün alın bir gün almayın.
Ben öyle yapıyorum işte, almadığım zaman da ağrıyor. Devamlı aldığım zaman o zaman yemek yiyebiliyorum ama almadığım zaman hiçbir şey yiyemiyorum. Devamlı da kullanmak istemiyorum. Yani kullanma dediler bana, doktora gittim işte. Mide kanserine döndürür seni dediler.
Peki gittiğiniz doktor hangi hastalıkların uzmanıydı?
<clears throat> Hangi doktora gittik biz?
İsim vermeyelim de yanlış bir şey olmasın.
Ümraniye Devlet Hastanesi'ne gitmiştim.
Tamam. Tamam. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi biz hekimler olarak her zaman için daha böyle hassas davranmaya çalışıyoruz. Çünkü öyle bir şey ki bizim vazifemiz bir yandan sizlere faydalı olmak, bir yandan da uyarmak. Şimdi mide koruyucularına gelirse önce şey özelinden başlayayım. İki tane şey söyleyeceğim. Şimdi safra kesesi alınmış olmakla beraber mide problemleri devam eder mi eder? Çünkü safra kesesi karaciğerin altında bir organdır.
Evet.
Safra üretildikten sonra karaciğerde safra kesesine gelir. Ondan sonra burada olgunlaşır. Oradan safra yollarından ince bağırsağa doğru aktarılır. Onun için mide ile alakası yok. Yani safra kesesi alınmış olsa bile mide problemleri yaşayabilirsiniz. O farklı bir şey, bu farklı bir şey.
Peki mide problemleri yaşıyorsunuz. İlacı nasıl kullanacaksınız? İşte az önce İbrahim Bey de bahsettim. Yani ister istemez yan etkiler var. Peki bunun ciddi bu konuda araştırmalar ve çekinceler var. Kansere yol açıyor mu? Aslında bu tamamen tartışmalı bir konu.
Evet.
Birçok bilimsel alanda deniyor ki kansere yol açmıyor. Çünkü bunu net bir şekilde ispatlanamamış. Ama bazı özellikle yurt dışı kaynaklı yayınlarda da deniyor ki ya kansere yol açabilir. Biz yine de ne yapıp yapıp bunu dozunu azaltalım. Onun için böyle şüpheli, birbiriyle çelişen bilgiler olduğu için biz daha hassas davranıp diyoruz ki mümkün o kadar dozu azaltalım veya az önce bahsettiğim gibi ya böyle birkaç gün alacak birkaç gün almayacaksınız ilacı veya işte bir gün alın bir gün almayın gibi. Buradaki amaç dediğim gibi bu çekincelerden sizi korumak. Ama net olarak mide koruyucu ilaçları kullanırsanız 5 yıl sonra 10 yıl sonra kanser olursunuz diye böyle net bir veri, net bir bütün dünyada kabul edilmiş bir kanıt yok. Ama bazı özellikle yurt dışı kaynaklı bilimsel çalışmalarda çekinceler var ki evet uzun süre kullanırsanız şu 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 sebeplerden dolayı. Çünkü sonuçta bir midemizin bir yapısı var. Yani bir yaratılmış midenin bir şey var. Siz sonuçta bir şekilde araya girip onun asidini azaltmaya çalışıyorsunuz. Yani buradaki mantık da bu. Onun için bir şekilde istenmediği halde kötü hastalıklara sebep olabilir misiniz diye çekincemiz vardır. Aslında dediğim gibi buradaki hekim meslektaşımızın sizi korumak amaçlı böyle bir uyarısı var. Ama çok da evham yapmayın. Bir de sizin yaşam kaliteniz var. Çünkü diyorsunuz ki ben kesemiyorum. Yani bunun bir sıkıntısını yaşıyorsunuz. Onun için ben size tavsiyem her gün, evet mümkünse her gün kullanmayınız. İkinci planda mümkünse işte 30 miligramlık bir ilaç konusu 15'e, 40'lıksa 20'ye düşmek gibi dozu azaltmak. Bir de en azından bir gün alın bir gün almayın gibi. Buradaki amaç da sizi korumak. Yani oradaki hekim arkadaşlarımızın yapmayı çalıştığı şey sizi her türlü yan etkiden korumak. Çünkü sadece kanser değil. Mesela bayanlarda uzun vadeli kullanırsa kemik erimesine yol açabilir deniyor. Bununla ilgili bilimsel kanıtlar var.
Evet.
Yani kemik erimesi yapılabilir diyor. Bu mide koruyucu ilaçlar için konuşuyorum. Ondan sonra mide asitini azalttığı için onun da bir koruyucu mekanizması var. İşte toplumdan kazanılmış enfeksiyonlara sebep olabilir diyorlar. Çünkü asitlikli mikropların çoğu ölüyor. Ama siz asitliği azaltınca mikroplar ölmüyor gibi düşünün. Ki mesela pnömoni gibi. İşte bazısı böbreğe dokunuyor diye ki hani o prospektüslere bakarsanız da içerinde içerikler var. Yani buradaki amaç ne hep ilacı kullanmak ne de hiç kullanmamak. Yani sizin yediklerinize içtiklerinize dikkat edip yaşam tarzınızı düzenledikten sonra mümkün olan en az dozda ve aralıklı olarak bu mide koruyucuları kullanarak sizi, midenizi korumak ve hayat kalitenizi arttırmak. Yani mantık bu. Bazen de burada biraz belirleyici siz olacaksınız. Kendi kendinizin doktoru olacaksınız gibi. Yani bunu biraz daha siz belirleyeceksiniz gibi. Yani siz bunu gözlemleyip biz hekimleri yönlendireceksiniz. Belki diyeceksiniz ki evet şöyle yaparsam idare ediyorum ama şunu yaparsam hiç rahat edemiyorum gibi. Ondan sonra hekim kararı verecek gibi.
Havva Hanım geçmiş olsun dileyelim. Kendinize dikkat edin.
Teşekkür ederim hocam ama bir de ben yakınım buraya sana, bu hastaneye yakınım ben. Ben ilacımı alsam da randevu alsam da gelsem,
Olur. Geçmiş olsun.
ilacımı da hani göstersem böyle gözünle görsen de nasıl bir tedavi uygulanır bilmiyorum. Bilmiyorum, bir daha endoskopide olmak istemiyorum. Daha çok zor. Ben de olmak istemiyorum daha, onu da korkuyorum ondan da.
Bütün endoskopi, kolonoskopi ne varsa yapılmışları da getirin, ilaçlarınızı getirin, ona göre yorum yapmaya çalışalım. Olur mu?
Tamam oldu. Teşekkür ederim.
Tamam, geçmiş olsun.
Hayırlı akşamlar.
Geçmiş olsun. Hayırlı akşamlar. Hocam bu arada yeri gelmişken de sorayım. Siz hasta bakıyor musunuz? Siz netice itibariyle hastanenin başhekimisiniz.
Yani şöyle bir şey, bir idari işler bir yoğunluk var ama hani elimizden gelince kadar hastalarla ilgilenmeye çalışıyoruz ama tabii rutin hani normal sizin bildiğiniz gibi poliklinik yapma imkanımız çok olmuyor ama yani yine endoskopi ünitesine, işlemlere giriyoruz, hastalarımızla ilgileniyoruz. İşte ikisini bir şekilde götürmeye çalışıyoruz ama hani düzenli olarak böyle bir poliklinik yapma imkanı olmuyor tabii ki haliyle.
Evet.
Çünkü 3 hastane olunca bizim mesai genel olarak hastanelerle ilgili bir mesai geçişi gibi oluyor.
Evet.
Öyle.
Ben iş yoğunluğunuzu bildiğim için merak ettim, sordum.
Evet. Ama yok, yardımcı olmaya çalışırız inşallah. Yani hastamızın öyle bir arzusu var.
Evet. Hocam bir de şeyi sorayım size. Hep böyle mide koruyucu ilaç tavsiyesi ve kendisini kullanması yönünde bir öneriniz oldu.
Evet.
Bu sorunu tamamen ortadan kaldıracak bir operasyon, bir cerrahi müdahale şansı yok mu?
Yok, maalesef yok. Diyorum yani çok açık söylüyorum. Belki bu programın başında da söyledim. Bizim hem iç hastalıkları hem de gastroenteroloji polikliniklerine en çok başvuran grup, açıkça söyleyeyim, 3 gruptur. Birisi işte reflü hastaları. Bu gastrit ve ülser hastaları. Bir de az önce bahsettiğimiz işte midede şişkinlik, bağırsaklarda işte huzursuz bağırsak, işte bu fonksiyonel dispepsi diyoruz, yani fonksiyonel hazımsızlık diyoruz, işte fonksiyonel bağırsak hastalık diyoruz. En sık grup bunlardır.
Evet.
Yani diyorum ya zaten bütün gastroenteroloji alanında birçok böyle çok geniş bir alan ve çok ciddi bilimsel çalışmalar yapıldığı bir alan. Ama en önemli böyle bizim böyle şifaya vesile olmak için uğraştığımız grupların başında az önce saydığımız gruplar var. İşte ondan sonra bir kısım karaciğer hastalıkları vesaire vesaire. Onun için az önce yani birçok arayan hastamız da haklı olarak arıyorlar ki belki aylardır, belki yıllardır hani bu rahatsızlıklarına böyle bir şifa bulmak için uğraşıyorlar. Hakikaten şeydir yani nasıl diyeyim, kötü bir şey yok ama hayat kalitesini bozan ve belki yıllar içerisinde süreyenleşen sıkıntılar var.
Evet.
Onun için dediğim gibi keşke öyle bir imkan olsa, hani böyle oluyor diye bir enfeksiyon oluyor, bir antibiyotik kullanıyorsunuz bir hafta 10 gün veya diyelim bir ilaç oluyor, işte bunu kullanıyorsunuz geçiyor.
Geçiyor.
Keşke böyle imkan olsa.
Evet.
Çok biz de mutlu oluruz, hastalarımız da mutlu olur ama böyle diyelim hani ben bazen şöyle şu örneği veriyorum. Hani diyorum bir empati yapmak açısından. Kiminin diyorum ki mesela hastamız diyor ki ya ben hocam çok muzdaribim. İşte yıllardır bu mide sıkıntılarını çekiyorum. Ya şöyle söylüyorum.
Yani insanız. Hep bunlar bizler için yani böyle uygun görülmüş, böyle bir yani yaratılmışız. Kiminin diyorum işte tansiyonu var. Genç yaştan itibaren tansiyon, işte kiminin belki şeker hastalığı var. Kiminin işte eklemlerinde romatizması var. İşte kiminin farklı farklı hastalıkları var. Yani sizde de diyorum belki bu mide hastalığı, bu bağırsak hastalığı, bu işte karaciğerle ilgili problemler var. Böyle düşünmek lazım. Onun için yani mümkün olduğu kadar hayat tarzı diyorum, hep tekrar tekrar söylüyorum. Yani hayat tarzı değişikliklerimize dikkat etmek, bize verilen önerileri daha fazla böyle bir uymaya çalışmak ve verilen ilaçları belli dozda ve belli öneriler dahilinde kullanmak da hayat kalitesini arttırmaya çalışmak en mantıklı yaklaşım olacak gibi.
Evet. Hocam yine bir telefonumuz var. Bitlis'ten Sinem Hanım arıyor. Sinem Hanım hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Buyurun hocam, sizi dinliyor Sinem Hanım.
Evet. Hocam 10 yıl önce midemde rahatsızlık başladı ve demir eksikliğim vardı. Tedavi olmaya başladım. Demir eksikliğinde hani demir ilaçlarını kullandığımda midemde çok şiddetli ağrılar oldu. Zaten normalde de en çok açlık olduğu zaman daha çok ağrı oluyordu. Heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Yok, estağfurullah.
Heyecanlanacak bir şey yok Sinem Hanım. Sakin, yavaş. Acelemiz yok. Sizi dinliyoruz.
Tamam. Hocam ondan sonra Konya Başkent Üniversitesi Hastanesi'nde endoskopi oldum. Endoskopi sonucum memlekete geldikten sonra telefonla arandım ve patoloji sonucumda intestinal metaplazi ve atrofik gastrit diye hani tedavi olmam gerektiğini, hani oralarda tekrardan tedavi olup hani ilaca başlamamı söylediler telefonda. Ben de burada doğuda hani Bitlis Van bölgesinde tekrardan 3-4 kere benim endoskopimi yenilediler. O zaman da midede bakteri de çıktı. Onun tedavisini 3-4 kere o üçlü antibiyotik var ya hocam, ondan kullandım.
Evet.
Tedavimi oldum ama demir eksikliğini hep sürekli dışarıdan damar yolundan alıyorum. Demirim belli bir süre 5-6 ayda bir düşüyor yani. Ama hani mideden onu kesin söylemediler. Şimdi ben o dediğim sürece 10. yıla geldim. Ben şu anda oruç tutamıyorum. Oruç tuttuğum zaman yemeği yiyorum mesela, orucumu açıyorum. Hafif bir küçük çorba diyelim. Hani alıyorum çorbayı içiyorum ama 6 saat sonra beni uykudan kaldıran çok şiddetli bir mide ağrısı. Sırta vuran. Ama böyle dayanılacak bir şekilde değil. Öyle zaman oluyor ki yani hastanelik oluyorum yani. Şimdi ağrılarım da devam ediyor tekrar. Hatta dedim ki hani tekrardan bu mide endoskopisini yenilemem mi gerekir? Tekrardan tedaviye bakmam mı gerekir?
Şimdi
Ne yapmamı önerirsiniz hocam?
en son endoskopinizi ne zaman oldunuz?
En son endoskopimi bundan 4 yıl önce olmuşum yani.
Tamam.
Ama mide ağrılarım devam ediyor hocam.
Tamam. O zaman böyle sadece Helicobacter pylori bakterisi buldular ama başka böyle ülserdi, başka bir şey bulmadılar gibi. Doğru mu anladım?
Yok hocam şey dedi, hani sürekli olacak bir atrofik gastrit varmış hocam.
Tamam.
Bir de hani o intestinal metaplazi 3. seferde dedi ki hani o olmadı yani diyor artık.
Tamam. Tamam.
Hani onu geçirdik yani o tehlikeyi atlattınız dedi o zaman doktor bana.
Tamam.
Ama üçlü antibiyotikten 3 kutu verdiler o zaman, ben kullandım.
Tamam.
Ama şiddetli bir ağrım var ve demir eksikliğim sürekli devam ediyor.
Peki. Tamam.
Acaba mideden dolayı mı hocam? Yoksa bu ağrının sebebi ne? Ben gerçekten oruç tutmak istiyorum mesela ama orucu tutamıyorum.
Tamam.
Hep sürekli açlık olduğu zaman daha çok tetikliyor. Bunun sebebini öğrenmek istiyorum.
Tamam.
Hatta gastroenterolojide sıra bulmak istiyorum ki hani tekrardan endoskopi yenilensin acaba bir şey var mı diye. Hatta geçen yıl annemi şeye götürdüm, gastroenteroloji doktoruna götürdüm. Anneme de endoskopi yapıldı. Annemin de aynı sonuç çıktı. Anneme de dediler ki bir yıl sonra tekrarlamanız gerekiyor.
Tamam.
Annem bu süreçte safra kesesini aldırdı. Safra kesesi ameliyatı oldu ve gidip onu yenileyeceğiz. Acaba ailede ırsi bir şey olabilir mi hocam?
Aynen.
Bunu sormak istedim.
Ya yaşınız kaçtı?
Yaşım şu anda 38 hocam.
Tamam. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir, ailesel olabilir mi? Olabilir.
Hı hı.
Annenizde var, sizde de olabilir.
Hı hı.
İkincisi, bir ultrasonografi ben size de öneririm. Yani gastroenterolojiye bir defa zaten gitmişsiniz, görüşmüşsünüz. Annenizde olduğu için size de bu kontrollerin yapılması lazım. Çünkü muhtemelen annenizin safra kesesinde taş vardı, sizde de olabilir.
Evet. Hocam bakıldı. O dönemde, endoskopi olduğum dönemde 3-4 hastanede safra keseme bakıldı. Hatta sırta ağrı vuruyor ya.
Tamam. Evet.
Öyle ağrı ki yani diklenemiyorsun yani.
Tamam.
Belini şey yapamıyorsun, doğrultamıyorsun hocam.
Şimdi 4 yıl geçtiği için ben tekrarlamayı öneririm. Hani bir önceki tabii ki.
Ha şey de tekrarlayayım yani ultrason da tekrarlayayım diyorsunuz.
Aynen. Çünkü şey diye geçer. Bu mesela bayanlarda özellikle 40'lı yaşlarda başlar. Safra kesesindeki taşlar için konuşuyorum. Tipik bilgidir.
Hı hı.
Onun için hani sizde 38 işte artık o 40 yaş dönemi diye deriz. Yani hani 40 yaş civarı diye geçer. Onun için annenizde de var.
Hı hı.
Yaşınız da 38. Yine bu ağrılar maalesef devam ediyor. Onun için bir defa bir ultrasonografi öneririm size. Bunu siz gittiğiniz zaman muayene lütfen arkadaşlarımı, hekim arkadaşlarımızla iletiniz.
Evet.
Yani annenizde de olduğunu, safra kesesi ameliyatın oldu, sırtı vuran ağrılarınız oldu. Çünkü öteki de hani bana da bir hastamız gelse desek ya hocam bana bakın bir şey yok desek hekim bunu atlayabiliyor. Ama benim şahsi kanaatim 4 sene olmuş bir önceki endoskopinizden itibaren ve şu an yine bazı sizi rahatsız eden ağrılar var ve anneniz de yakın zamanda ameliyat olduğu için hani daha küçük yaşlardan ziyade işte bu 40 yaş civarında safra kesesi taşları daha çok oluşuyor.
Hı hı.
Mutlaka, mutlaka ultrason yapılmalı. İkincisi atrofik gastrit, evet genetik bir geçişlidir. O mide duvarı inceliyor. Mide duvarı.
Evet hocam.
Atrofik gastrit odur. Yani mide çok kalın bir organ değil aslında. Ama mide duvarı istenmediği halde daha da inceliyor.
Hı hı.
Sanki böyle bağırsak yapısı gibi.
Hı hı.
Yani onu tabii belki endoskopide bakarak anlaşılıyor ama hani böyle bir aklımızda bulunsun diye bir şekilde inceliyor. Ondan sonra onun midenin dokusu incelince, o kas dokusu veya mukoza dokusu inceldikten sonra fonksiyonlar, yaptığı fonksiyonlar biraz yavaşlıyor gibi. Tam istediği gibi fonksiyon vermiyor. Belki çabuk o biz hazımsızlık yaşıyorsunuz. Bir de böyle atrofik gastrit olanlarda çok önemli bir bilgi vardır.
Evet hocam.
Eğer atrofik gastriti varsa, ki bayanlarda daha fazla görebiliyoruz atrofik gastriti, mutlaka Helicobacter pylori mikrobu varsa temizleyin.
Hı hı.
Olmazsa olmazımızdır. Yani o mikrop maalesef herkeste bu kadar sıkıntı yapmasa da atrofik gastriti olanlarda daha istenmeyen sonuçları, yani hem hazımsızlık açısından hem de belki başka istenmeyen daha kötü hastalıklar, yani hazımsızlığı da arttırıyor.
Yapıyor.
Bir yana hazımsızlık veya hazımsızlık olur olmaz ayrı mesele, istenmeyen işte o metaplazi gibi, ki metaplazi aslında kulağa belki hoş gelmiyor ama hani çok şükür bir displazi ya da tümör değil. Ama biz metaplazi lafını gördüğümüz zaman bir şey öneririz, takip öneririz.
Evet.
Belki annenizde de metaplazi çıktığı için bir yıl sonra kontrol edilir ama aslında kitabi bilgi 2-3 yıl sonra metaplazi gördükten sonra ve atrofik gastrit varsa önce Helicobacter pylori bakterisini temizlemek için işte üçlü olur, dörtlü olur, onların şeyleri vardır, kombinasyonları vardır.
Hı hı.
Antibiyotik içeren Helicobacter pylori temizleyici antibiyotik içeren bir rejim veririz. İşte 2 hafta, 3 hafta neyse, idealimiz 14 gündür ama belki siz de dediğiniz gibi 3 kutu kullan, belki biraz daha uzun sürdü bilmiyorum tedavi ama genelde ideali 14 gündür.
Evet hocam.
Bunları verirsiniz. Ondan sonra da dersiniz ki hastanıza 2-3 yıl sonra onu hastanıza göre belirliyorsunuz. Bir daha siz bir kontrol edin.
Hı hı.
Aslında 4 yıl olduğu için sizin bir endoskopi kontrol yapmanız da uygun olacaktır.
Evet. Hocam o evet. Ay, sözünüzü kestim.
Endoskopi için kontrole gittiğinizde bir zahmet onu iletirseniz annenizle yakın zamanda safra kesesi taşından ameliyat olduğunu bence bir ultrason da yapmak lazım.
Hı hı.
Belki bunların ikisine birden bakılarak sizi çok daha kolay rahatlatabilecek. Demir eksikliği diyorsunuz. Bu demir eksikliği atrofik gastritle de ilgili olabilir ya da 12 parmak bağırsağından biyopsi alırız biz. İşte demirin en önemli emildiği yer. Mesela size B12 eksikliği, mesela atrofik gastritte B12 eksikliği daha fazla olur.
Evet, oradan alınmış hocam biyopsiler zaten.
Bilmiyorum B12'niz eksik mi değil mi?
Evet. B12'miz de düşüyor. Bizim yani aile de düşüyor zaten B12.
İşte ondan dolayı atrofik gastrit B12 ile vitaminle ilişkilidir.
Neden düşüyor onu da bilmiyorum.
Hani mekanizması uzun da onun için söylüyorum. Yani siz B12 takviyesi alacaksınız. Ama onun haricinde özellikle midenin hemen çıkımında 12 parmak bağırsağı vardır.
Hı.
Bu biyopsi esnasında 12 parmak bağırsağından da size hiç zararı olmadan böyle küçük küçük biyopsiler alıyor. Siz onu hissetmiyorsunuz. Niye eksik ona bakacak. Belki de sizde demirin emiliminde de problem var. Yani vücut onu pak demiri emilimi tam olmuyordur, gerçekleşmiyordur. Belki bu da ortaya konup sizi böyle yani sizi rahatlatıcı güzel şeyler ortaya çıkabilir.
Hı hı.
Bence zamanı gelmiş. Hem endoskopi Hem de ultrasonda sanki mesele çözülecek gibi duruyor.
Evet, tamam hocam. Hocam biyopsi zaten o 3 yılın içinde 3 kere aldılar biyopsiyi. Aynı biyopsiyi uyguladılar.
Şimdi biyopsiyi mideden almışlardır. Mideden karışmıyor. Bakın mideden alınır. Onda problem yok. Fakat mide haricinde sizin için demir sürekli düştüğü için tekrar söylüyorum, mideden dolayı düşüyor olabilir ama 12 parmak bağırsağınızdan da parça almak lazım.
Hı hı. Hı hı.
Hem mideden hem de 12 parmak bağırsağınızdan parça alınacak ki bunlar incelenecek. Acaba demirin emilmesinde biz malabsorpsiyon sendromunda yani emilimle ilgili problem var mı yok mu? Onlar ortaya koyacak.
Hı hı.
Mesela bir çölyak hastalığı gibi.
Evet hocam. Hı hı.
Belki şüphelendiler daha.
Hocam bir şey daha soracağım, kusura bakmayın da. Mesela benim babam da 60 yaşına girecek ama babamın da B12'si sürekli düşüyor. Burası doğu bölgesidir. Hiç yemekler kesinlikle etsiz olmaz. Ama doktorların söylediği de mesela sürekli et kullanacaksın. Hani B12 yükselten bu ya. Babamın demiri B12'si 60'a kadar düşüyor mesela.
İşte
Bu sefer de gitmiş 125'e düşmüş.
tamam onu işte tabii.
Babam ayak ağrısı, eklem ağrısı. Benim babamın bu yaşta mide endoskopisi yapması gerekir mi? Hani mideye baktırması gerekir mi bu emilim için?
Zaten o da kitabı bilgidir. B12 eksikse oku uzatırsınız böyle, endoskopi yapmak gerekir diye. Yani babanızı da yapmak lazım.
Yapmak gerekir. Ha, tamam.
Tabii.
Çok teşekkür ederim hocam.
Evet, Sinem Hanım geçmiş olsun. Allah şifa versin. Programımızın da sonuna geldik. Hocam Sinem Hanım biraz tabii dertler çok olunca, problem çok olunca zamanımızın büyük bir bölümünü Sinem Hanım'a harcamış olduk. Şimdi hocam çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle geldiniz, seyircilerimizin derdine derman olmaya çalıştınız.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Bu anlamda seyircilerimizin adına da çok teşekkür ediyorum. Son olarak neler söylemek istersiniz? Bu arada sizi yine Çay TV ekranlarında görmek isteriz. Bunu da belirtelim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Buyurun hocam, son olarak ne söylersiniz?
Yani burada önemli olan dediğim gibi yani şu an çok şükür tabii hani deminki en son arayan hastamız belki Doğu Anadolu'nun ama yani Doğu Anadolu'da olsa, Batı'da da olsa, İstanbul'da olsa yani çok şükür sağlık merkezlerine ulaşmak çok daha kolay. Dediğim gibi burada her zaman akılcı yaklaşım. Ne gereksiz rahatsızlıklar önce ötelemek de uygun olmuyor ya da çok evham yapmak da uygun değil. Yani her zaman için uygun zeminde rahatsızlıkla ilgili uygun branşa gidip dediğim gibi hayat tarzı değişikliklerine dikkat edip sağlıklı beslenip egzersizi ve hareketi ihmal etmeyerek verilen ilaçları uygun şekilde kullanmak ve dahi kendilerine önerilen takip protokollerini işte değil mi az önce hastamıza bahsettiğimiz ne zamansa tekrar kontrol geldikleri zaman bunları takip etmek bence en mantıklı hareket tarzı olacaktır.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Sağ olun.
Ağzınıza, yüreğinize sağlık.
Sağ olun.
Efendim herkese sağlıklı bir uzun yaşam dileyerek programımızı kapatalım. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Hayırlı akşamlar efendim.